Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere online tıp ile yüz yüze olan tıpın karşılaştırmasını yapacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Videoya gelenlerin birçoğu şunu hani merak ederek gelmiştir diye düşünüyorum. Özellikle anatomi açısından herkesin kafasında bir anatomi labları, işte zilli sınavlar vesaire vardır diye düşünüyorum. O yüzden öncelikle ondan başlayacağım. Şimdi lab derslerimiz bizim aslında online olarak gerçekleşiyor ama aynı zamanda vaka sayısının hani artıp azalmasına göre değişmesiyle beraber okula da gidip okulda da laboratuvar dersini yapabiliyorsunuz. Ve onun için önceden isim yazdırmanız gerekiyor ki bu şekilde mesela çok kalabalık olmaması adına diyelim hani 80 kişi birden gitmek istiyorsa onu en azından böyle 4'e 5'e bölerek lab derslerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak ben hiç gitmeyi tercih etmedim çünkü malum vakalar hiçbir zaman azalmadı bu sene. <laughs> Dolayısıyla bu şekilde ben online halinde takip ettim. Online'da da genellikle laboratuvar asistanı veya hocamız bize videoyu çekip ondan sonra o videoyu ya da önemli olan şeyleri maketlerden anlatarak bize ilettiler ve çok verimli olmadı. Ben bunu kabul ediyorum. Yani gidip orada laboratuvarda kendiniz aldığınız zaman, işte kendiniz maketleri incelediğiniz zaman, bizde mesela ben daha önce de bahsetmişimdir illaki, şuradan ulaşabilirsiniz. Öyle hani maketleri alıp bir arkadaşınıza anlatmadığınız zaman genellikle o videodaki şeyi vermiyor. Yani o kadar iyi öğrenemiyorsunuz. Ama yine de bu şekilde laboratuvar derslerini bir şekilde götürmeleri güzel bir şey online'da da. Ancak yüz yüze de çok daha keyifliydi. Hiç zilli sınava giremedim. Bunu da bahsedeyim <laughs> ufakça. Mesela zilli sınav herhalde temel bilimlere giren, yani temel bilimlere başladığınız zaman ilk 3 sınıfta bütün tıp öğrencilerinin korktuğu bir şeydir diye düşünüyorum. Çünkü ne zaman kiminle konuşsam of zilli sınav bilmem ne falan filan diyordu. Ancak ben bunu hiç şey yapamadım, giremedim. Çünkü biz tam anatomiye başlamışken, tam böyle zilli sınavlara <laughs> gelecekken tam bir hafta kala bizim pandemi patladığı için sınavlarımız iptal oldu. Peki biraz da teorik derslerden bahsedelim. Normalde sabah erken kalkıyorduk. İşte sabah saat bizim birinci sınıftayken 8.30 ile 12 arasında derslerimiz oluyordu. 12'den sonra bir saat öğle molası ve İngilizce dersleri oluyordu. Ben o İngilizce derslerine kalmıyordum. Muaf geçmiştim. Dolayısıyla sabah 8.30'da derse gitmen gerekiyordu. İşte hoca geliyordu, derslere giriyordum falan filan. Ondan sonra eğer işte sınav yaklaştıysa gidip kütüphanede ders çalışıyordum öğleden sonraki dönemde. Bu güzeldi aslına bakarsanız, hocayla yüz yüze olmak, bir amfide olmak, arkadaşlarınızla beraber olmak güzel olsa bile yine de online ortamda da hocanın yansıttığı slaytı, hocanın görüntüsünü görebiliyorsunuz ve bizim kendi sistemimizde chat box'a yazabiliyorsunuz ve oradan hani sorularınızı sorabiliyorsunuz veya hoca size bir soru sorduğu zaman oradan cevaplayabiliyorsunuz gibi. Yani teorik derslerde bana kalırsa çok bir fark olmadı. Yine bizim üniversitemizde hibrit şeklinde gidiyordu eğitim. Dolayısıyla hani eğer isterseniz gene gidip teorik dersleri de üniversitede dinleyebiliyordunuz. Bu yine vaka sayılarına göre değişiyordu. Mesela işte bu 35 binleri gördüğümüz zaman bu iptal olmuştu gibisinden örnek vereyim. Ben gene gitmeyi tercih etmedim çünkü korona vakaları hala çok yüksekti benim için. Şimdi gelelim birçoğunuzun merak ettiği online vs yüz yüze sınavlara. Şimdi benim düşünceme göre online sınavlar daha zor. Neden derseniz hem bir yandan internet, elektrik vesaire bunların gitmesinin stresiyle o sınava giriyorsunuz ya da sistem bile çökebilir, yani bunu da gördüm. Her şey olabilir ve bunun stresi açıkçası beni biraz strese sokuyor. Bunun yanı sıra sorular bence bir tık daha zor. Hani belki birinci sınıftayken biraz daha kolaydı. Belki ikinci sınıf oldum diye daha zor geliyor olabilir ama bence genel olarak online sınavlardaki sorular zor. Belki birazcık kopya meselesini engellemek içindir diye düşünüyorum. Ama açıkçası ben bu durumdan hiç memnun değilim. Çünkü çok kopya çeken bir öğrenci <laughs> değilim. Ve benim hani vicdanımı açıkçası çok rahat ettirmiyor. Yani hani mesela ben gidip bir kopya çektiğim zaman belki ileride bana gelen hasta gelecek ve burada öğrendiğim şeyle alakalı bir şey olacak ve ben bunu eğer kopya çekerek öğrenmediysem belki de o hastanın canına mal olacak. O yüzden belki de hani bu videoyu izliyorsanız bence siz de çekiyorsanız çekmeyin. Çünkü öğrenmek her zaman güzeldir arkadaşlar. Buradan ufak bir kamu spotu gibi. Ve yüz yüze sınavlarda ve online sınavda bizim dakika sınırımız aynı. Yani hani 100 soru 110 dakika, 100 soru 120 dakika sınavın kendi şeyine göre oluyor. Ancak online sınavda şöyle bir şey var. Bizde mesela bir soruda maksimum 2 dakika kalabiliyorsunuz ve soruya geri dönüş yok. Birçok fakültenin farklı çeşit sınav sistemleri var ama bizde bu şekilde. Ve mesela ben bir soruyu 10 saniyede de çözebiliyorum ama bazı sorularda böyle bayağı bir düşünmem gerekiyor. Çünkü algılayamıyorum, yani yalan yok burada. 10 saniyede çözdüğüm sorudan sonra ondan arttırdığım süreyi öbüründe kullanamadığım zaman kendimi açıkçası çok iyi hissetmiyorum ve bu beni biraz zorluyor. Ama hani bu da dediğim gibi gene kopyayı engellemek için yapılan bir şey. Hani bir yandan onlara da hak veriyorum. Çünkü sonuçta kopya çekerek geçenler de oluyor sınıfı. O yüzden zorlayıcı bir sistem olsa da bu şekilde artık mecbur yapıyoruz yani. Bana sorarsanız yüz yüze sınavı mı tercih edersin, online mı? Tabii ki de yüz yüzeyi tercih ederim. Çünkü sorulara geri dönüş yapabiliyorsunuz. Turlama taktiği var benim. Daha önce de belki bazı videolarda bahsetmişimdir. Üniversite sınavıyla alakalı videoları izlediyseniz. Ben mesela turlama taktiğini çok yaparım. Ama şu anda online sınavda yapamadığım için o da beni çok zorluyor. Bir de şey var. Bunu çok böyle dertli tıpçı arkadaşlarım anlar eğer izliyorsa. Bir sorudan öbür sorunun cevabını bulmak. Gerçekten bunu ben yapıyorum. Yani yapıyordum. Şu anda yapamıyorum ve bu durum da beni açıkçası üzüyor. Çünkü bazen öbür yerden bakıp hani oradaki bilgiyi alıp öbürüne ekarte edebiliyordum. Çok şey oluyordu böyle, güzel oluyordu. Ancak onu online sınavda da yapamıyorsunuz maalesef ki.
Peki gelelim hocalara ulaşmak. Açıkçası benim bunda genel olarak hiçbir sıkıntı yaşamadığım bir konu. O yüzden şu şekilde anlatacağım. Yüz yüze olduğunuz zaman gidip dersten sonra dersin içinde de sorabiliyordunuz. Abartmamak suretiyle. Eğer öyle derste aşırı soru soran bir tipseniz, yani hani herkes soruyor, ben de soruyorum. İşte X kişi de sorar. Ama böyle saniye başı soru soran biriyseniz lütfen yapmayın bu videoyu izliyorsanız. O beni boğuyor. Yani birçok arkadaşımı da boğuyor dönemden. Onu da <laughs> biliyorum. Yani hocalara dersten sonra istediğiniz gibi soru sorabiliyorsunuz. Dersle alakasız hani mesela bazen odalarına gidip orada da soru sorabiliyordunuz yüz yüzeyken. Şu anda da online sistemde yine bizim o chatten soru sorabiliyorsunuz. Veya chatten soru soramazsanız da mail atabiliyorsunuz ve maillere hocaların %90'ı dönüyor. O şekilde ulaşabiliyorsunuz aradığınız soruların cevaplarına. Zaten genellikle hani online ortamda olunca biraz daha araştırmaya bir tık daha hani yöneldiğimizi söyleyebilirim. Yani en azından kendim adıma. Kendiniz araştırdığınız zaman aslına bakarsanız bir tık daha iyi öğreniyorsunuz. Bu da var yani. Online ortamın bir dezavantajı daha. Yani ben üniversiteye 5 ay gidebildim. Yani ben de açıkçası çok gidebildim diyemem. Ben de birazcık online tıpçı gibiyim ama bu sene birinci sınıflar başladığında hep online başladı ve online gitti. O üniversite ortamını hiçbir zaman göremediler ve bence bu çok büyük bir eksiklik. Yani ben de kendim açıkçası üzülüyorum. Umarım seneye bahara diye düşünüyorum, ben daha erken toparlayacağını hiç zannetmiyorum ama umarım seneye bahara artık üniversiteye gidebilirim diyorum. Çünkü İnsan ister istemez özlüyor ve en azından bir tık daha düzenli oluyorsunuz. Çünkü sabah işte kalkıyorsunuz, oraya gitmeniz gerekiyor. Gittiğin zaman ders dinliyorsunuz vesaire. Ancak bunu bazı insanlar online ortamda gerçekleştiremiyor. Eğer gerçekleştiremiyorsanız bence bunu mutlaka yapın. Hani dersleri sonradan çarpı 2 dinlerim falan filan diye düşünmeyin. Bu online ortamın bir aslında avantajı tekrar dersi dinleyebilmeniz ama bence bu şekilde yapmayın. Dersi dersinde hani vaktinde girin. Sonra çok birikiyor. Bir kere çarpı 2'ye alıştığınız zaman bir daha bırakamıyorsunuz. O yüzden bence yapmayın bunu. <laughs> Hani ben kendim tecrübeye sabit konuşuyorum. Son kurulda böyle yaptım. Çok hoş şeyler olmadı. Çok önemli bir yere daha geldim. Yüz yüze tıpla online tıp arasındaki en büyük farklardan bir tanesi kütüphane. Yani siz belki kendi evinizin etrafında kütüphanelere gidebiliyorsunuzdur veya okulunuzdaki açıkta gidiyorsunuzdur vesaire ama ben gitmiyorum. Korona açısından hani gidemiyorum. Ve bu beni açıkçası çok zorladı. Yüz yüzeyken çünkü kütüphaneye gittiğiniz zaman tamam ben buradayım ve ben burada ders çalışmak zorundayım. Yoksa hani burada boşu boşuna vakit geçirmiş olacağım ve kendimden vakit yiyeceğim diye düşünüyordum. Ama evdeyken böyle olmuyor çünkü evdesiniz ve rahatsınız. Benim hep ev biraz daha rahatlama yerim olmuştur. Dolayısıyla benim için çok büyük bir problem oldu bu. Eğer ders çalışmada zorlanıyorsanız bunu aşağıda yorumlarda belirtirseniz bunun hakkında böyle ufak birkaç tane taktik çekebilirim. Çünkü ben de başta çok zorlandım. Ancak ikinci sınıftan sonra alıştım. Ve bunda birazcık açıkçası derslerin yoğunluğu da etkili oldu. Çünkü çalışmazsanız yapamıyorsunuz. Yani yok böyle bir şey.
Ben şu anda temel bilimlerde okuduğum için, yani şu anda daha ikinci sınıf olduğum için klinik açısından çok büyük bir bilgim yok. Hastaneye gitmedir, işte sınavlarıdır, sözleridir vesaire nasıldır çok net bir şekilde sizlere söyleyemeyeceğim. Ama yine de olumsuz etkilediğini hepimiz düşünebiliriz diye düşünüyorum. Umarım biter de ben kliniğe geçerken koronasız geçmiş olurum ve rahat bir şekilde okumaya devam ederim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım videomuz sizlere yararlı olmuştur. Bizleri Instagram'dan takip edebilir. Sorularınız, sorunuz, öneriniz olursa da Telegram'dan veya Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz. Ya da aşağıya direkt yorumda bırakabilirsiniz. Hani rahat olun bu konuda. <laughs> Bu şekilde bu videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.